Merhabalar sevgili öğrencilerim. Ortak yazılı sınavlara dair merak edilen her şeyi bu videoda anlatmaya geldim. Bildiğiniz gibi bu yıl bir geçiş süreci yaşıyoruz ve ortak sınavlar hayatımıza girmeye başladı. Ortak sınavlarla alakalı da çok fazla soru alıyoruz. Bu soruların en fazla sorulanlarını bir araya getirdik ve bugün bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Bizi bütün kanallarımızdan takip etmeyi, bol bol yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi herkesle paylaşmayı, önermeyi lütfen unutmayın. Eğer hazırsanız sorularımızla başlıyoruz. Sizler bu soruların haricinde aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlarda bize yazabilirsiniz. Ortak yazılı sınavların hepsi ülke genelinde mi yapılacak? Ortak yazılı sınavların farklı uygulamaları var. Bunlara bakalım. Birincisi, bakanlık tarafından ülke genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavlar. İkincisi, il ve ilçe genelinde yapılacak olan ortak sınavlar. Üçüncüsü de okul genelinde yapılacak olan ortak sınavlar. Dolayısıyla baktığımız zaman tüm ortak sınavlar ülke genelinde olmayacak. Bazıları ülke genelinde, bazıları il ve ilçe genelinde, bazıları okul genelinde yapılacak. Bu sınavların hepsinin bilgisi, tarihi ve saati sizlere önceden duyurulacaktır. Ortak yazılı sınavlara nasıl hazırlanmalıyız? Ortak yazılı sınavlar için özel bir hazırlığa ihtiyacınız yok. Normal sınavlarınıza nasıl hazırlanıyorsanız ortak yazılı sınava da bu şekilde hazırlanabilirsiniz. Yayınlanan örnek sorulara baktığımızda soruların zorluk derecesinin çok çok zor olmadığını görüyoruz. Hepsi kazanım sorularından oluşuyor. Yani ortak sınavların okullarda olan sınavlardan herhangi bir farkı bulunmuyor. Derslerine düzenli devam eden, derslerini güzelce dinleyen, eve geldiğinde tekrarını yapan, sınavdan önce de genel bir tekrar yapıp sorularını çözen tüm öğrencilerimiz çok yüksek başarılar elde edecektir. Ortak yazılı sınavlar daha mı önemli? Ortak yazılı sınavlar ile diğer sınavlar arasında not ağırlığı olarak herhangi bir fark olmayacak. Yani ortak sınavlarınız ne kadar önemliyse diğer sınavlarınız da aynı oranda önemli. Ortak yazılı sınavlar ve diğer sınavlar arasındaki tek fark birisinin ortak yapılacak olması, başka da bir farkı yok. Hangi sınıf ve derslerden ortak yazılı sınav yapılacak? Ülke genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavlar bakanlık tarafından duyuruldu. 6. sınıfların Türkçe ve matematik derslerinin 1. dönem 2. yazılıları ile 2. dönem 1. yazılıları ortak olarak yapılacak.
9. sınıfların Türk Dili ve Edebiyatı dersi ile matematik dersinin 1. dönem 2. yazılıları ile 2. dönem 1. yazılıları da ortak olarak yapılacak. Bunların dışında il ve ilçe genelinde ya da okul genelinde ortak sınavlar yapılabilir. Eğer buralarda da ortak sınavlar olursa mutlaka öğrencilere bilgisi verilecektir. Ortak yazılı sınavlarda sorular nasıl olacak? Bakanlık geneli ile il ve ilçe genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavlarda bu yıla özel olmak üzere çoktan seçmeli sorular sorulacak. Bu bir geçiş yılı olduğu için böyle. Ama gerekli altyapı sağlandıktan sonra bu sınavlarda da açık uçlu sorular kullanılacak. Bu sınavların dışında kalan tüm sınavlarda, yani okuldaki ortak yazılı sınavlarınızda ya da ortak olmayan sınavlarınızda açık uçlu sorular ya da kısa cevaplı sorular sorulacak. Ortak yazılı sınav uygulaması nasıl yapılacak? Ülke ve il genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soruları ve cevap anahtarları merkezden gönderilecek. Sınav uygulamasını öğretmenlerimiz kendileri yapacaktır. Sınavın değerlendirilmesi ise okul veya ölçme değerlendirme merkezi tarafından yapılacaktır. Ortak yazılı sınavlarda kopyaya karşı alınan önlemler nelerdir? Ülke ve il genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soruları ve cevap anahtarları merkezden gönderilecek. Sınav uygulamasını öğretmenlerimiz kendileri yapacaktır. Bakanlık tarafından sınav güvenliği ve kopya durumlarına göre yapılan açıklama şu şekilde. Nasıl ki öğretmenlerimiz normal sınavlarda sınav güvenliğini sağlıyorlarsa, ortak sınavlarda da sınav güvenliğini en üst düzeyde sağlayacaklardır. Ortak yazılı sınavların sorularını ve cevap anahtarlarını kim hazırlayacak? Ülke genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soruları ve cevap anahtarları bakanlık tarafından hazırlanacak. İl genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soru ve cevap anahtarları ölçme değerlendirme merkezi tarafından hazırlanacak. İlçe genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soru ve cevap anahtarları o ilçede bulunan sınıf alan zümreleri tarafından hazırlanacak. Okul genelinde yapılacak olan ortak yazılı sınavların soru ve cevap anahtarları o okulda bulunan sınıf alan zümreleri tarafından hazırlanacak. Ortak yazılı sınavlarda yeni nesil sorular olacak mı? Ortak yazılı soruları kazanımlara ve ders kitaplarına göre hazırlanacak. Dolayısıyla yeni nesil sorular olmayacak, sadece kazanım sorularından oluşacak. Ortak yazılı sınavların kapsamı ve zorluk derecesi nasıl olacak? Ortak yazılı sınavların okullarda yapılan sınavlardan hiçbir farkı olmayacak. İki durumda da işlenilen kazanıma göre soru soruluyor ve zorluk dereceleri de benzer zorluk derecelerinde olacak.
Bildiğiniz gibi ortak sınavlara yönelik örnek sorular yayınlandı. Bu sorulara baktığımızda da çok çok zor sorular görmüyoruz. Sadece kazanımlara yönelik sorular görüyoruz. Bunun için ortak sınavlar için özel bir hazırlığa ihtiyacınız olmayacak. Normal sınavlarınıza nasıl hazırlanıyorsanız ortak sınavlarınıza da aynı şekilde hazırlanabilirsiniz. Ortak yazılı sınavlarda not verilecek mi? Evet, okulda olduğunuz tüm sınavlar gibi ortak sınavlarda da notla değerlendirileceksiniz. Tüm sınavların notlarının ağırlığı da aynı olacak. Yani ortak olan sınavların notları daha önemli, diğerlerininki daha önemsiz gibi bir durum söz konusu değil. Tek fark birinin okulda yapılması, birinin ortak yapılması olacak. Ortak yazılı sınavlarda öğrenci ya da okul sıralaması olacak mı? Hayır, hiçbir şekilde öğrenci ya da okul sıralaması yapılmayacak, toplu listeler yayınlanmayacak, herhangi bir karşılaştırma yapılmayacaktır. Ortak yazılı sınavlarda hangi konudan kaç tane soru sorulacak? Ortak yazılı sınavlara yönelik olarak bir konu soru dağılım tablosu yayınlanacak. Bu tabloya göre hangi konudan kaç tane soru sorulacağı öğrencilerimize önceden bildirilecek. Öğrencilerimiz de bu tabloya göre çalışmalarını düzenleyebilirler. Ortak yazılı sınavların yapılacağı tarihlerde okullarda başka sınavlar yapılabilecek mi? Ülke genelinde ya da il ve ilçe genelinde yapılacak olan ortak sınavların yapıldığı tarihlerde başka sınav yapılmayacak. Ortak yazılı sınavların yapılacağı tarihte okullar tatil edilecek mi? Ortak yazılı sınavların yapılacağı tarihlerde okullar tatil edilmeyecek. Yani dersler devam edecek. Sizin sınavınız hangi gün hangi saatteyse o saatte sınavınıza gireceksiniz. Geriye kalan zamanlarda ders programınız nasıl işliyorsa o şekilde derslere girmeye devam edeceksiniz. Ortak yazılı sınavlarda yanlış cevaplar doğru cevapları etkileyecek mi? Ortak yazılı sınavlarda yanlış cevap doğru cevabı etkilemeyecek. Yani bugüne kadar okullarda nasıl sınav oluyorsanız benzer puanlama mantığıyla bu sınavdan da puanlar alacaksınız. Ortak yazılı sınavların notları nasıl açıklanacak? Ortak yazılı sınavların notları e-okul sistemi üzerinden açıklanacaktır. Yine eskisi gibi ortak yazılı sınavlarda tüm okul türlerine aynı sorular mı sorulacak?
Ortak yazılı sınavlarda sorular kazanımlara göre hazırlanır. Yani kazanımlar ortak olduğu sürece sorular da ortak olacak. Ama eğer kazanımlarda herhangi bir farklılık varsa sorular da değişebilir. Peki tüm sorular mı birbirinden farklı olur? Hayır, sadece kazanımın değiştiği, kazanımın birbirinden farklı olduğu sorular birbirinden farklı olarak sorulur. Diğerleri eğer kazanımlar aynıysa aynı sorulardan oluşur. Ortak yazılı sınavlar ikili eğitim yapan okullarda aynı saatte mi yapılacak? İkili eğitim yapan okullarımızda sınavlar aynı saatte yapılmayacak. Her öğrencinin kendi okul saatinde sınavlar yapılacak. Sınavların güçlük düzeyleri aynı olacak fakat sorular farklı olacak. Yani kopya çekme gibi bir durum söz konusu olmayacak. Sabah sorulan sorularla öğleden sonra sorulan sorular birbirinden farklı olacak ama aynı güçlük düzeyinde sorulardan oluşacak. Ortak yazılı sınavlarda deprem bölgesi için farklı bir uygulama yapılacak mı? Evet, deprem bölgesinde farklı uygulamalar olabilir. Ortak sınavların içeriği kazanım işleme takvimine göre hazırlanacak. Eğer deprem bölgesindeki bazı bölgelerde bu kazanımları işlemede geri kalındıysam, örnek verelim, ülke genelinde 5. kazanıma kadar ilerlenmiş ama deprem bölgesindeki bazı bölgede 3. kazanıma kadar ilerlenmiş. O zaman sadece 3. kazanıma kadar sorumlu olurlar. Buna göre sorulardan oluşan bir sınavla sınava girerler. Ve tabii ki çıkacak konular, sorular, konu soru dağılım tablosunda sizlere duyurulacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Ortak yazılı sınavlara katılamayan öğrenciler için mazeret sınavı yapılacak mı? Ortak yazılı sınavın olduğu gün hasta oldunuz ya da başka sınava giremeyeceğiniz bir durumla karşılaştınız. Bu durumda ne yapacaksınız? Bu durumda sizlere tabii ki bir mazeret sınavı yapılacak. Ama lütfen o mazeretinizi okul müdürlüklerine bildirmeyi unutmayın ve bu geçerli bir mazeret olmalı. Bunu da unutmayınız. Ülke genelinde tüm sınavlar yazılı haftalarında mı yapılacak? Evet, tüm öğretim kademelerinde yazılı sınavların hepsi yönetmelikte belirlenen tarihlerde yapılacaktır. Derslerden her dönem kaç sınav yapılacak? Derslerden her dönem ikişer tane sınav yapılacak. Ancak ders saati 6 ve 6'nın üzerinde olan dersler için dönem başında belirlenmek şartıyla 3 tane sınav da yapılabilir. Bu 3 tane sınav yapılırsa öğrencilere mutlaka duyurusu yapılacaktır. Kaynaştırma, bütünleştirme öğrencilerinin ortak yazılı sınavları nasıl yapılacak? Kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla eğitim öğretim hayatlarına devam eden öğrencilerimizin değerlendirmede bireyselleştirilmiş eğitim programı esas alınacaktır. Öğrencilerimizin ortak yazılı sınavına katılma sürecinden okul müdürlükleri sorumlu olacaktır.
İlkokullarda not verme nasıl olacak? İlkokullarda 4. sınıfta dahil sınav yapılmayacak. Süreç içerisindeki öğrencinin durumuna göre değerlendirilme yapılacak. Bu değerlendirmeyi sınıf öğretmeniniz yapacak. Bir gelişim dosyası tutacak öğrenci için. Her öğrenci için bu gelişim dosyasında süreç içerisinde, ders içerisinde neler yapılıyorsa hepsi yazacak ve dönem sonunda da öğrencimize çok iyi, iyi, yeterli, geliştirilmeli gibi bir gelişim düzeyi belirlenecek. İlkokullarda alan öğretmenlerinin girdiği derslerde sınav yapılacak mı? Hayır, sınav yapılmayacak. Aynı sınıf öğretmenlerimizin yaptığı gibi bir süreç değerlendirilmesi yapılacak. Bir gelişim raporu hazırlanacak ve bu gelişim raporuna göre öğrenciye bir gelişim düzeyi belirlenecek. Çok iyi, iyi, yeterli, geliştirilmeli gibi bir gelişim düzeyi öğrencinin belirlenecek. Açık uçlu sorular tam olarak nedir? Açık uçlu sorular öğrenciye cevapla alakalı herhangi bir ipucunun verilmediği sorulardır. Yani sorularda A, B, C, D gibi şıklar bulunmaz ve cevapta da öğrencinin tamamen kendi işlemlerini, kendi sözel becerilerini kağıda aktardığı sorulardır. Açık uçlu sorular test sınavlarını etkiler mi? Hayır, etkilemez. Aksine açık uçlu sorular üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Üst düzey düşünme becerileri gelişen bir öğrenci de test sınavlarında çok daha başarılı olacaktır. Çoktan seçmeli sorulardan açık uçlu sorulara geçiş süreci nasıl olacak? Bildiğiniz gibi sadece belli sınıflara ülke genelinde ortak sınav yapılacak ve bu ülke genelinde olan sınavlar şimdilik çoktan seçmeli sorulardan olacak. Ama bu bir geçiş süreci olduğu için bundan sonraki süreçte açık uçlu sorulara yavaş yavaş bir geçiş sağlanacak. Ama okulda öğretmenlerimiz tarafından yapılan sınavlar açık uçlu olarak yapılacak ya da kısa cevaplı olarak yapılacak. Bu yüzden sizlere tavsiyem şimdiden açık uçlu sorulara kendinizi hazırlamanız. Çünkü bundan sonraki tüm sınavlar, ülke genelindeki sınavlar da dahil, bu geçiş süreci bittikten sonra açık uçlu ya da kısa cevaplı sorulardan oluşacak. 5. sınıflarda ortak sınav yapılacak mı? 5. sınıflarda ülke genelinde, il ve ilçe genelinde ortak sınavlar olmayacak ama okul genelinde ortak sınavlar olabilir ve ortak sınavlarda geçerli olan tüm hususlar 5. sınıfta da geçerli olacak. Yani sorular açık uçlu sorulardan ya da kısa cevaplı sorulardan oluşacak.
Sorularımızın sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Bunlar en çok sorulan sorulardı. İnşallah sizlerin zihinlerindeki sorulara da cevap olabilmişizdir. Videomuzu bitirmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bizi bütün kanallarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bol bol yorum atıp beğenmeyi de unutmayın ve tabii ki herkese önermeyi de unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. İnşallah sınavlarınız harika geçer. Sınav sonuçlarınız açıklanınca lütfen bizimle de paylaşın. Sizleri çok seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.